Vururken M I söyle.
Biraz çekin, on dakika, on dakika. Derman cep telefonunuzu alabilir miyim? Geçmiş olsun.
Siirt İl Sağlık Müdürlüğü'nün oluşturduğu aşı ekipleri il genelini tarayarak ikna ettikleri vatandaşları aşılıyorlar. Köyleri dolaşan ekiplerin yanı sıra bazı ekipler de il merkezindeki kurumları dolaşarak burada görev yapan vatandaşları aşılamaya çalışıyorlar. Bu kapsamda Güreş Caddesi'ndeki M I Diş Kliniği ziyaret eden aşı ekipleri burada görev yapan personellerin aşılarını yaptılar. Aşıları yapan Toplum Sağlığı Merkezi'nde görevli sağlık teknikeri Necat Umaç yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Covid on dokuz e, başladığından beri, hastalık olarak başladığından beri ekip olarak şu an ilçelerde, merkez köylerde ve belirli noktalarda aşı uygulaması yapmaktayız. Aşı istasyonlarımız kurulmuş, gezici ekiplerimiz var. E, bugünden havaalanına, ondan sonra Siirt'in belirli böyle birkaç noktaya aşı e, istasyonu kurup aşı, halkımızı aşı yapmak için ikna edip aşılama yapıyoruz. Bugünden itibariyle diş kliniklerine e, aşılama başlamış bulunmaktayız. Hafta sonu, hafta içi, ondan sonra e, tatillerde sürekli görev başındayız ve halkımızı aşılama için kararlıyız.
M I Diş Kliniği Merkezi hekimlerinden Beşir Alp de yaptığı açıklamada hizmetin vatandaşın ayağına götürülmesinin takdir edilecek bir konu olduğunu belirterek sağlık personellerine teşekkür etti ve herkesi aşı olmaya davet etti.
Kendini sıkma, rahat bırak kendini, rahat bırak. Var mı bir sıkıntı yok. Tamam. Bu kadar.